İyinlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ilə sizlər mənim. Arkadaşlar başarlı və karizmatik oyunçular, ünlü ciftimiz Neslan Atağül və Kadir Doğulu'dan Bakı'da gezintiləri davam edir. İndi Nils o sanatçılarımız Neslan Atağül və Kadir Doğulu Bakü'de Kız Kalası'ndan görüntüler, fotoğraflar paylaştı. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.